Gülücük bakanları, dünyayı çocuklar yönetir. Bir gün gökyüzü masmavi, kalpler hep uyumlu, iyilik rüzgarı eser.
Üstünde deniz maviymiş. Çocuklar kumsalda oynar, kumdan kaleler yaparlarmış. Bir zamanlarda.
Geçen yıl hikaye kitabımızın yazımıyla başladığımız Benim Hayalim, Benim Dünyam isimli projemize bu yılda şiir kitabımızın tanıtımıyla devam ettik. Bu kitabımızda yine öğrencilerimiz yüreğindeki hayallerini, umutlarını, sevinçlerini, kısaca kendilerini ifade ettiler. Evet, öğrencilerimiz hem şiirlerini yazmanın mutluluğunu yaşadılar. Ayrıca öğrenci arkadaşlarına yardım etme gururunu da yaşamış. DMS hastası olan bir öğrencimize yardımda bulunduk.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Bismillah diyoruz, açalım. Hepsi güzel yazdı.
Öğretmenim, herkes kendi şiirinin üzerine mi imza Şiirini bulup.
Evet. Bir de yine özellikle muharip modelini
Seviyelerine göre güzel şiirler yazmış.
Biliyor
Teşekkür ediyorum. Şöyle baharlarına. 2C sınıf öğrencilerimizin
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.
öğretmenleri ve velilerinin tabii ki desteğiyle öğrencilerimizin yazmış olduğu Benim Hayalim, Benim Dünyam konulu kitabın açılışına geldik. Tabii en başta okul idaremizi, öğretmen arkadaşımızı, velileri tebrik ediyoruz. Çok duyarlı, anlamlı bir iş yapmışlar. Bu bir nevi çocuklarımıza bir sosyal sorumluluk projesi. Onun ruhunu, özünü kazandırma anlamında çok değerli.